Dünyada yüz elli iki milyon çocuk işçi var.
Türkiye'de ise yedi yüz yirmi bin işçi vardır.
Okula gitmek yerine.
Çalışmak ve çalıştırılmak zorunda kalıyor.
Çocuk işçilerin belirli bir bölümü.
Zor koşullarda ve tehlikeli iş bölümlerinde.
Emekleri istismar edilerek çalıştırılıyor.
Sırf iş çarkı dönsün diye bedava ve ucuz işgücü elde ediliyor.
Uğruna binlerce çocuk işçinin hayatları tehlikeye atılmaktadır.
Çocukların öncelikli olarak yaşam haklarının korunması.
Eğitim ihtiyaçlarının giderilmesi.
Eğitim haklarına kavuşturulması ve.
Toplumsal hayata özgüvenli bireyler olarak katılmasını.
Nefes alamıyorum. Bencilsiniz, bencil.
Katkılar sunması için bütün imkanlar kullanılmalıdır.
Bir sabah mutsuz uyanmaktan ve tekrar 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 uyumaktan, kalabalık trenlerinizde geçen duygusuz yüzlerinizden, yapay dünyalarınızdan, güvensiz yaşamlarınızdan, haklarımın yok olmasından, haklarımın bombalanmasından, haklarımın göz ardı edilmesinden korkuyorum. Hey sen, bir dakika dur. Etrafına bak, etrafına bak. Bir kez daha düşün. Bizim haklarımız var. Umutlarımız, heyecanlarımız. Biz kim miyiz? Sizin savaşlarınız yüzünden her şeyini kaybeden onlarca çocuk ve içinde yaşadığımız dünyanın varisleriyiz.
Halkçı Liseliler Lüleburgaz olarak bir Mayıs'ta çocuk işçilerin istismar edilen emeklerini dile getirmiş bulunuyoruz. Çocukların yeri iş yerleri değil, okul sıralarıdır.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz.